Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz 2023 yılının son Boarding Info havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi başlıklara kısaca göz atalım. İstanbul Havalimanı Cumhuriyet'in 100. yılında 100 havayolu hedefine ulaştı. Airbus'un Toulouse'da yeni açtığı son montaj hattından çıkan ilk uçak Pegasus'a teslim edildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından özgün olarak yerli imkanlarla geliştirilen derin darbe olarak bilinen Anka-3 insansız hava aracı ilk uçuşunu yaptı. Boeing 737 MAX uçaklarında eksik cıvata tespit edildi. Uçaklara acil kontrol yapılması gerekiyor. Rusya'da Polar Hava Yolları'na ait Antonov 24'ün pilotları uçağı yanlışlıkla donmuş nehire indirdi. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Çin'in ulusal havayolu Air China, İstanbul Havalimanı'na operasyon yapan 100. havayolu oldu. İstanbul Havalimanı'nın Cumhuriyet'in 100. yılında 100 havayolu hedefi böylelikle yılın son haftasında gerçekleştirilmiş oldu. Bu özel gündem için havalimanında bir tören düzenlendi. Ben de törenin katılımcılarından biriydim. Böylelikle İstanbul Havalimanı Yüzler Kulübü'ne girdi. Peki dünyanın başka hangi havalimanları Yüzler Kulübü'nde? İstanbul Havalimanı listenin kaçıncı sırasında yer alıyor? Gelin detaylara bakalım. Dünyanın en önemli küresel aktarma merkezlerinden İGA İstanbul Havalimanı hizmet verdiği havayolu sayısını Air China ile 100'e taşıdı. Böylece Yüzler Kulübü'ne giren İGA İstanbul Havalimanı dünyanın en fazla sayıda havayolu şirketine hizmet veren 3 havalimanından biri oldu. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 havayolu hedefini gerçekleştiren İstanbul Havalimanı'nda Air China'nın Pekin'den İstanbul'a yaptığı ilk uçuşun ardından özel bir tören düzenlendi. Air China, İGA İstanbul Havalimanı'na uçuş yapan 4. Çinli havayolu oldu. Air China dışında Sichuan Airlines, China Southern Airlines ve China Eastern Airlines da Çin'in farklı şehirlerinden İstanbul'a uçuyor. Dünyada en çok hava yolunu ağırlayan mega hub'lar arasına giren İstanbul Havalimanı, açıldığı gün 61 havayolu tarafından uçulan bir meydandı. Air China ile hizmet verdiği havayolu sayısını 100'e ulaştırdı. İGA İstanbul Havalimanı'nın hedefi 2024 yılının ilk 6 ayında 5 yeni havayoluna daha ev sahipliği yaparak dünyada en çok havayolunun operasyon yaptığı havalimanı olabilmek. Çin'in bayrak taşıyıcısı olarak nitelendirilen Star Alliance üyesi Air China, başkent Pekin'deki Capital Havalimanı ile İGA İstanbul Havalimanı arasında çarşamba, cuma ve pazar olmak üzere haftada 3 gün 30'u business class olmak üzere toplam 237 koltuk kapasiteli Airbus A330-200 tipi uçaklarla sefer düzenleyecek. Bugün için dünyada en fazla havayolunun sefer düzenlediği havalimanları listesinin zirvesinde 105 havayolunun uçtuğu Tayland'ın başkenti Bangkok Havalimanı ile Paris Charles de Gaulle yer alıyor. 3. sırada bulunan ve 100 havayoluna hizmet veren İstanbul Havalimanı'nı 96 havayoluyla Dubai ve 89 havayoluyla Frankfurt takip ediyor.
Bildiğiniz gibi dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A380'in üretimi Aralık 2021'de tamamen sona erdi ve Jumbo Jet havacılık tarihinin tozlu sayfalarına karıştı. Airbus'un Toulouse'da A380 üretilen tesislerinde artık A321neo üretiliyor. Yeni bir tesis kuruldu. İşte o tesisten çıkan ilk A321neo Pegasus Hava Yolları'na teslim edildi. 14 Şubat 2019'da dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A380'in en büyük müşterisi olan Emirates, toplam 162 adet olan A380 siparişini 123'e düşürme kararı aldı. İptal edilen siparişlerin yerine 40 adet A330-900 ve 30 adet A350-900 siparişi verdi. Bu gelişme üzerine Airbus yönetimi 2021 yılında A380'in üretiminin tamamen sonlandırılması kararını almak zorunda kaldı. Son Airbus A380'in Aralık 2021'de Emirates'e teslim edilmesinin ardından Super Jumbo'nun üretildiği Fransa'nın Toulouse kentindeki son montaj hattının da A321neo üretiminin yapılacağı bir son montaj hattına dönüştürülmesine karar verildi. Toulouse-Blagnac'taki Airbus kompleksi içinde yer alan Jean-Luc Lagardère tesisi 2022 yılının sonlarında mevcut konfigürasyonuyla çalışmaya başlamış olmasına rağmen resmi olarak Temmuz 2023'te açıldı. Şu anda 400 personelin görev yaptığı tesiste 2025 yılına kadar toplam istihdamın 700'e çıkması ve tesisin tam üretim kapasitesine ulaşması bekleniyor. Airbus'un en yeni ve son teknolojiyle donatılan üretim tesisinde son montajı gerçekleştirilen ilk uçak Pegasus'a teslim edildi. Tango, Charlie, Romeo, Delta, Kilo tescilli ve Mercan isimli A321neo, Pegasus filosundaki 108. uçak oldu. Uçağı Airbus tesislerinden Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane ve Havayolu'nun CEO'su Güliz Öztürk teslim aldı. Pegasus 4.4 yaş ortalamasına sahip uçaklarıyla Türkiye'nin birinci, Avrupa'nın üçüncü en genç filosuna sahip havayolu durumunda. Havayolunun filosunda 6 adet eski nesil A320, 46 adet A320neo ve 41 adet A321neo olmak üzere toplam 93 adet Airbus uçağı bulunuyor. Havayolunun ayrıca teslim edilmeyi bekleyen 68 adet A321neo siparişi de var. Havayolu Boeing 737-800 uçaklarını 2025'e kadar kademeli şekilde filodan çıkarıp tamamen Airbus uçaklarından oluşan bir yapıya dönmek için çalışmalarını sürdürüyor. Airbus'un A320neo ailesinin en büyük üyesi olan A321neo menzil ve performans özellikleriyle öne çıkıyor. Uçak yeni nesil motorları ve Sharklet isimli kıvrık kanat uçları sayesinde gökyüzündeki en geniş tek koridorlu kabinde en üst düzey yolcu konforu sağlıyor. Ayrıca önceki nesil tek koridorlu uçaklara kıyasla %50 daha sessiz bir uçuş deneyimi ve %20'nin üzerinde yakıt tasarrufuyla düşük karbon salınımı sunuyor. Airbus bugüne kadar dünya genelinde 5600'den fazla A321neo siparişi aldı. Piyasada yeni nesil A320 ailesi uçaklara olan talep oldukça güçlü. A321neo bu uçak ailesine verilen toplam siparişlerin yaklaşık %60'ını oluşturuyor. Avrupalı üretici 2026 yılına kadar ayda 75 adet A320 ailesi uçağı üretmeyi hedefliyor. A321neo uçakları Toulouse'daki yeni açılan son montaj hattının yanı sıra Airbus'un Almanya'nın Hamburg kentindeki üretim hattında, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama eyaletindeki Mobile tesislerinde ve Çin'in Tianjin şehrindeki son montaj hattında üretiliyor. Yılın son haftasında 27 Aralık 2023'te Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunu yapması bekleniyordu. Ancak Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ büyük bir sürprize imza attı. Kaan ilk uçuşunu yapamadı belki ama derin darbe olarak adlandırılan delta kanat, uçan kanat profilli insansız hava aracı Anka 3 ilk uçuşunu yaptı ve oldukça başarılı bir uçuş gerçekleştirdi. Gelin Anka 3'ün ilk uçuşunun detaylarına bakalım. Bizleri gururlandıran bu anları sizlerle paylaşalım. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından özgün olarak yerli imkanlarla geliştirilen Anka 3 insansız hava aracı projesinde önemli bir kilometre taşı daha geride kaldı. Türkiye'nin ilk dikey kuyruksuz turbofan motorlu İHA'sı olan Anka 3 ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. İnsansız hava araçları ailesinin 3. üyesi olan Anka 3'ün ilk uçuşu 1 saat 10 dakika sürdü. 8000 fit irtifaya ulaşan Anka 3 150 knot hıza çıktı. Anka 3 bu uçuşta pisti pas geçme testini de gerçekleştirdi. Anka 3'ün uçuşuna Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yerli imkanlarla geliştirilen Hürkuş Temel Eğitim Uçağı ve Anka İnsansız Hava Aracı da eşlik etti. Yeni nesil İHA sistemi olan Anka 3, keşif, gözetleme ve istihbarat, farklı hava yer mühimmatlarıyla taarruz, hava-hava mühimmatlarıyla düşman helikopter, pervaneli uçak İHA'larını angaje olarak av taraması, düşman RF yayımı yapan radar ve hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirme, hava ve karada dost kuvvetlere himaye, sinyal ve haberleşme istihbarat, elektronik harp, diğer dost unsurlarla beraber operasyon ve haberleşme rölesi gibi birçok görevi yerine getirebilecek. Anka 3 sistemi gövde içerisinde yer alan iki istasyonun her birinde 650 kilogram, kanat iç istasyonlarının her birinde 650 kilogram, dış istasyonlarının her birinde ise 100 kilogram mühimmat taşıyabilecek. Böylelikle günümüzdeki insansız hava araçlarında en sık kullanılan mühimmatlardan olan SOMJ, MK-82 ve SDB gibi büyük mühimmatlara kadar pek çok seçeneğin entegrasyonu sağlanabilecek. Uçan kanat formundaki tasarımıyla dikkat çeken Anka 3'ün maksimum seyir hızı saatte yaklaşık 865 km, maksimum seyir irtifası 40.000 fit yani yaklaşık 12.200 metre olacak. Faydalı yük kapasitesi 1200 kilogram olan Anka 3 havada 10 saat kalabilecek. Anka 3 ile birlikte TUSAŞ 1948'den sonra ilk kez uçan kanat tipi bir hava aracını tasarlayıp uçuş testi aşamasına kadar getirdi. Anka 3 delta kanat geometrisine sahip gövde tasarımıyla potansiyel olarak düşük radar izine sahip. Bu yüzden de Anka 3 derin darbe uçağı olarak tanımlanıyor. Boeing 737 MAX denildiğinde aklımıza sadece krizler ve enteresan olaylar geliyor. Bunlardan bir tanesi geçtiğimiz hafta içerisinde yaşandı.
Boeing 737 MAX uçaklarının rudder kontrol sistemlerinde somunu gevşetilmiş cıvata tespit edildi. Yani uçuş emniyeti açısından oldukça büyük bir problem teşkil edebilecek bir konu. Boeing yöneticileri hemen bütün 737 MAX operatörlerine acil durum koduyla uçakları kontrol edin mesajı verdi. ABD'li uçak üreticisi Boeing, dar gövdeli 737 MAX uçaklarında gevşek bir bağlantı parçası tespit edilmesi nedeniyle bu uçağı kullanan tüm operatörlere uçaklarını kontrol etmeleri gerektiğini duyurdu. Amerikan Federal Havacılık İdaresi FAA, tespit edilen sorunun 737 MAX uçaklarının rudder kontrol sistemindeki gevşek bir civata ile ilgili olduğunu açıkladı. FAA tarafından yapılan açıklamada, uluslararası bir operatörün uçağına rutin bir bakım yaparken rudder kontrol sisteminde somunu eksik bir civata tespit etmesi üzerine bu durumun gündeme geldiği bildirildi. Boeing daha sonra henüz sahibine teslim edilmemiş uçaklardan birinde daha somunu uygun şekilde sıkılmamış bir civata daha tespit etti. Şimdi 737 MAX uçaklarını kullanan tüm operatörlerin rudder hareketini kontrol eden bağlantı çubuklarında gevşek parçalar olup olmadığı konusunda bir inceleme yapması bekleniyor. Operatörlere şu an aktif hizmete devam eden yaklaşık 1300 uçağın her birinde 2 saat süren bir kontrol yapılması gerektiği belirtildi. Boeing şu ana kadar sorunun tespit edildiği uçaklarda gerekli aksiyonun alındığını söylerken, yapılacak kontrollerde başka operatörlerin de gevşek parça veya eksik civata tespit etmesi halinde alınması gereken ek önlemlerin ayrıca değerlendirileceğini bildirdi. Boeing 737 MAX hava yolları arasında son derece popüler bir uçak olmasına rağmen 2018 ve 2019'da 5 ay içinde yaşadığı iki ölümlü kazanın ardından tüm dünyada 20 ay boyunca yere indirildi. FAA tarafından hazırlanan bir raporda Boeing yönetiminin mühendislerin 737 MAX uçaklarının yere indirilmesi gerektiği yönündeki uyarılarını dikkate almadığı ortaya çıkmıştı. Öte yandan Boeing dar gövde uçak pazarındaki amiral gemisi 737 MAX'i 4 yıl aradan sonra ilk kez Çinli bir müşteriye teslim etmeye hazırlanıyor. Mart 2019'dan bu yana uçakların Çinli havayollarına teslimatını engelleyen yerel otoriteden onay almayı başaran Boeing, test uçuşlarını tamamlayan uçağını kısa süre içinde China Southern Hava Yolları'na teslim edecek. Boeing'in Çin pazarına yeniden girme hamlesi hisse senedi fiyatlarında artışa neden oldu. Piyasada Boeing'e olan güven arttı. 737 MAX uçakları Mart 2019'da tüm dünyada yere indirildikten sonra Ocak 2023'e kadar Çin'de hiç yolculu 737 MAX uçuşu da yapılmamıştı. Boeing tıpkı 737 MAX gibi pandemi öncesinden bu yana Çinli bir havayolu şirketine Boeing 787 uçağını da teslim edememişti. Geçtiğimiz günlerde Star Alliance üyesi Şangay merkezli Juneyao Hava Yolları'na teslim edilmesi planlanan 787 Dreamliner Seattle'dan havalanıp Çin'e ulaştı. Bir başka ilginç haber de Rusya'dan. Rusya'da Polar Hava Yolları'na ait Antonov 24'ün pilotları uçağı pist yerine yanlışlıkla donmuş bir nehire indirdi. Gelin nehre inen uçağın detaylarına bakalım. Rusya'da Polar Hava Yolları'na ait 1971 yılında fabrikadan çıkan 52 yaşındaki Antonov An-24 tipi uçak pilotlar tarafından yanlışlıkla donmuş Kolima Nehri'ne indirildi. Bu ilginç olayda Antonov 24 tipi uçak 30 yolcu ve 4 mürettebatıyla Yakutsk'tan Zyryanka'ya bir iç hat uçuşu gerçekleştiriyordu. İlk bilgilere göre bu olayın sebebi pilot hatasıydı. Pilotların görüş mesafesinin kısıtlı olduğu koşullarda Zyryanka'ya yaklaşma sırasında pisti göremedikleri için uçağı piste paralel şekilde konumlanan donmuş Kolima Nehri'ne indirdiği sanılıyor. Doğu Sibirya Ulaştırma Savcılığı ise uçağın havalimanına inişin ardından pistten çıkarak Kolima Nehri'ne gittiğini iddia etti. Zyryanka'nın çok küçük bir havaalanı ve bu havaalanının da çakıl bir pisti bulunuyor. Bölgenin dış dünya ile tek hava bağlantısı Polar Hava Yolları'nın Yakutsk'tan gerçekleştirdiği uçuşlar. Yetkililer olayda herhangi bir yaralanma yaşanmadığını ve uçağın hasar almadığını duyurdu. Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı olayın ardından bir soruşturma başlattı. Olayın yaşandığı sırada Zyryanka'da hava sıcaklığı -39 santigrat derece olarak ölçüldü. Mayıs 2023'te Polar Hava Yolları bakımı eksik olan uçakları uçurmaya devam ettiği iddiasıyla Yakutya Hükümeti ve Rusya Federasyonu Ulaştırma Bakanlığı tarafından incelemeye alındı. İddialara göre havayolu bakımı eksik uçaklarla 1500 saatin üzerinde uçuş gerçekleştirmişti. Havayolunun Sibirya'yı uzak bölgelere bağlamak konusunda önemli bir misyonu olması nedeniyle Rus Havacılık Otoritesi, Polar Hava Yolları'nın belirli faaliyet alanlarına yönelik plansız bir denetleme gerçekleştirdi. Değerlendirmenin ardından Polar Hava Yolları bakımla ilgili prosedürlerini düzeltti. Yetkililer Sibirya bölgesi için büyük bir operasyonel aksaklık yaşanmasını önlemek amacıyla havayoluna düzeltici bir eylem planı uyguladı. Polar Hava Yolları'nın Sibirya bölgesindeki topluluklara hizmet vermeye devam etmesinin önemine vurgu yapıldı. Şirkette görev yapan bazı çalışanlara disiplin cezası uygulandı. Uçuş operasyonları kaldığı yerden devam etti. Rus Hava Yolları'nda görev yapan pilotlar son dönemde pist dışındaki bölgelere uçakları indirmek konusunda oldukça iyi bir performans gösteriyor. Birkaç ay önce Ural Hava Yolları pilotları da hidrolik sistem arızası yaşamaları ve yakıt kritiğine girmeleri nedeniyle Airbus A320 uçağını Novosibirsk yakınlarındaki bir buğday tarlasına indirmişti. Evet, 2023'ün son haftasında Türkiye ve dünya havacılığında en çok bu konular konuşuldu, bunlar tartışıldı. Bizler yeni yılda yepyeni bir gündemle ve yepyeni bir bültenle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi yıllar. Hoşça kalın.